Ne yapıyorsun orayı öyle İsmet? Kolay gelsin.
Güzeldir, nohut ekeceğiz.
He, nohut ekeceksin. Az önce otlarını aldın. Sulayacaksın mı? Şeye basma, eşkimiklere basma. İyi, ek bakalım. Az bir şey yerini ben roka yeri kışın da şey olmuyormuş. Şuraya ekeceğim.
Ya şuraya ekersin.
Hayır hayır. Aa, şuraya. Çünkü e, o hiç tohumlanmıyormuş biliyor musun? Ek bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Evet. Torun illam dedi ya baba dede bana nohut ek. Fazla o tarafa gitme. Asmanın o tarafına gitme. He. Yeter. Torunun yiyecek kadar olursa yeter. Hı. Şu kenarları bol bol ek de bari olsun. Heh. Evet. Allah bereketini verir inşallah. Bir de yağmur yağar mı şimdi? Oo, mis gibi. Hepsini ekme. Lazım olur evde. Eve bırakayım bir parça. Gerçi getiririm. Tamamdır. Üstünü yine şey yapacaksın mı? Hadi yap da görelim. Bir de güzel tırmıkla. Oo. Sen yeter ki yap. Allah dede onu bir şekilde verir. Kurban olduğum. Evet. Çok da harika oldu. Mis gibi oldu vallahi. Bahçede güzel oldu. Ha, otlar motlar gitti ya. Şu asmalar tüylüymüş biliyor musun İsmet? De şunlar güzelmiş bak. Bunların cinsi güzelmiş. Soğanlarımız bitti böyle. Otunu da aldım. Şuraya şimdi su dökeceğim. Soğanlar, sarımsaklar, maydanozlar. Bu taraflar temizlendi. Şu tarafı da yaparız inşallah.